Fox Haber beş gün boyunca hiç ara vermeden gündeme getirdi. Sonunda genel sağlık sigortası borcu olanların devlet hastanelerindeki sağlık hizmetlerinden ücretsiz faydalanmalarının önü açıldı. Prim borçluları iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar, bu yılın sonuna kadar sağlık hizmetine para ödemeyecek.
Ne kadar borcunuz var?
Tahmini sekiz yüz küsür bir borcum var.
Şimdi geldim burada eşimi muayene ettiremedim.
Neden?
Ücret sigortam yok diye. Ücret öde dediler, param yok. Yani senet imzalayayım dedim, param olduğu zaman ödeyeceğim. Yok dediler, kabul etmediler.
Borcum varmış, onun için de muayene olamadım.
Neyiniz vardı?
Bel fıtığı, omurilikte iki buçuk santim kayma, bel boyun fıtığı.
Fox Haber günlerce hastane kapısından dönen genel sağlık sigortası borçlularının sesi oldu. Borçlarını ödeyemedikleri için devletin sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanamıyorlardı. Sonunda sesleri duyuldu. Cumhurbaşkanı kararıyla G S S prim borcu olanlara otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar süre tanındı.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla genel sağlık sigortası ve Bağkur prim borcu olan vatandaşlarımız otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar devlet hastaneleri ve devlet üniversitesi hastanelerinde sağlık hizmetlerinden faydalanmaya devam edecektir.
Tedavimi yaptıramadım. Eczaneden ilacımı alamadım borcum olduğu için.
Emeklilikte yaşa takılanların da aralarında olduğu genel sağlık sigortası borçlularının sayısı altı milyona yakın. İşsizler ya da okulunu bitirmiş ama henüz iş bulamamış gençler G S S kapsamında. Her ay yüz yedi lira otuz iki kuruş ödemeleri gerekiyor. Ödemeyen devletin sağlık hizmetlerinden para vererek yararlanabiliyor. Sadece muayene ücreti bile elli beş lira.
Ücretini veriyorum peşin vezneye, sonra muayene oluyorum. Şu an karşılayamıyoruz ama zorunluyuz. Ağrıdan sızıdan yapacak bir şey yok. Ekmeğe vereceğimizi muayeneye veriyoruz.
Tetkik ve tahlil isterse ne kadar ödüyorsunuz?
Onlar yüz elli iki yüz civarı oluyor. Toplam devlet hastanesinden de üç yüz üç yüz elli civarı çıkıyoruz. Hani röntgen, ultrason falan onlar hariç.
Seçimden önce E Y T'li hemşerilerimizin yanında olacağımıza söz vermiştik. Genel sağlık sigorta primlerini yapılandırmayan ve Ankara'da yaşayıp belediyemize başvuranların G S S primlerini yeni kararname çıkana kadar ödemeye başlıyoruz.
Borçlular için ilk adımı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş attı. Seçim vaadiydi. Borçluların primlerinin belediye bütçesinden ödeneceğini açıkladı. Hemen ardından da Cumhurbaşkanı kararı yayımlandı resmi gazetede. otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar genel sağlık sigortası borçlularının devlet hastanelerinden ücretsiz yararlanabilmelerinin önü açıldı. Sorun ötelendi. Borçlarsa birikmeye devam ediyor.
Ben yirmi beş milyarı ödesem nasıl ödeyeceğim ki? Ben kiramı ödeyemiyorum. Yani bu bir gerçek yani. Yani Türkiye'de kimse gerçekleri konuşmuyor yani.